Onu çağdaşları anlamadı. Edison ona sırt çevirdi. Ama fikirleriyle yirmi birinci yüzyılı aydınlattı. Bu adam sadece elektriği değil, geleceği de kontrol edebileceğimizi gösterdi. Daha çocukken olağanüstü bir hafızası ve hayal gücü vardı. Mekanik sistemleri kafasında kurup çalıştırabiliyordu. bin sekiz yüz yetmişlerde mühendislik eğitimi aldı ancak diploma almadan okulu bıraktı ve hayatını mucitliğe adadı. bin sekiz yüz seksen dörtte A B D'ye gitti ve Thomas Edison'ın şirketinde çalışmaya başladı. Edison doğru akım sistemini savunurken Tesla, daha verimli ve uzak mesafelere elektrik taşıyan alternatif akım fikrini savundu. Bu anlaşmazlık tarihe akım savaşları olarak geçti. Tesla, insanlığa bedava ve kablosuz enerji sağlamak istiyordu. Bu hayali için devasa bir kule inşa etti. Wardenclyffe Kulesi. Ancak yatırımcılar kar elde edemeyeceklerini anlayınca desteği kestiler ve proje yarım kaldı. Ömrünün son yıllarını maddi sıkıntılar içinde otel odalarında yalnız geçirdi. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte New York'ta hayatını kaybetti. Ölümünden sonra çalışmaları yeniden değerlendirildi ve bugün modern elektriğin babası olarak anılıyor.